To the away team that they, they played um, they played good good in the in the first half. Um, yeah,
Ee, Öncelikle şunu söylemek istiyorum. E, maça iyi başladık. Takım adına şunu söyleyebilirim ki ilk yarıda iyi oynadık. İkinci yarıda ne yazık ki beklenmedik bir kırmızı kart yedik. Ama e, önemli olan bu. Bugün galibiyeti getiren takım ruhunu sergileyebildik ve üç puan alabildik. Takımım adına çok mutluyum. Açıkçası ben şahsen tarihi çok fazla takip etmiyorum. Hani siz bu konuda daha çok takip ediyor olabilirsiniz. Ee, ama Trabzonspor gibi bir takıma gelirseniz elbette takımınıza yardımcı olmaya çalışırsınız. Taraftarlarınızı da mutlu etmeye çalışırsınız. Ben takım adına ve kendi bireysel performansım adına çok mutluyum.
all game as it comes.
Bugüne kadar oynadığım hiçbir takımda açıkçası ben e, bir gol e, hedefi koymadım. Elbette her zaman şunu söyledim, e, gol atmaya çalışacağım. Ama bu konuda herhangi bir sayı ya da hedef kendime belirlemedim. E, maç maç odaklanacağım, maç maç hedef alacağım ve gol atmaya çalışacağım. Daha evvel söylediğim gibi. Zor bir lig, öncelikle bunu söyleyebilirim. Bugün oynamış olduğumuz takıma bakacak olursanız geçen sene lige çıkmış bir takım olmasına rağmen ne kadar iyi oynadıklarını görebilirsiniz. Bu ligde her takım birbirini yen, her takım her takımı yenebilecek e, kapasitede. Kuvvetli bir lig, zor bir lig ve işte bunu da bugün oynadığımız rakibimizin performansından aynı e, anlayabiliyorsunuz. E, her maça mücadele edeceğiz ve her, her rakibimize saygı duyacağız. Bunu söyleyebilirim. Thank you so much. Wish you success.
Thank you. Thank you. Where is um, the